Selamlar arkadaşlar. Bu dersimizde Premiere'de videolarımızı artık otomatik olarak renklendireceğiz ve olduğundan çok daha canlı hale getireceğiz. Bunun için ne yapıyoruz? Hemen aşağıya ben link bırakacağım. Ee, Premiere'in, e, Adobe'nin daha doğrusu sitesine giriyoruz. Şurayı tıklıyoruz. Evet, açılan sekmede Premiere Pro ile aç diyoruz ve Premiere'e geçiyor otomatik olarak. Şimdi hemen dosyamızı, videomuzu ekleyelim. Scooter'la ilgili bir videom vardı benim. Şuraya ekliyorum. Bakın şimdi. Ee, videoyu seçiyorum. Hemen Lumetri Color'da ya da siz şuradan açın. Basic Correction diyor. Oraya tıklıyorum. Bakın normalde kapalı olarak geliyor şöyle. Orayı tıklıyorum ve e, videoyu seçili ha, video seçili haldeyken auto sekmesine tıklıyorum. Evet. Şimdi videonun önceki ve sonraki halini karşılaştıralım. Bu önceki hali, bakın cansız. Bu da renklendirilmiş hali. Yani videonuzu otomatik olarak tarıyor. Şöyle göstereyim. Videonuza renk ayarları yapıyor. Tabii siz dilediğiniz gibi buradan yine değiştirirsiniz eğer memnun kalmazsanız. Ee, ya da kullandığınız L U T'lardan memnun kalmazsanız. Biraz videoyu şöyle ileri alalım. Heh, şuradan daha net olabilir belki. Bir de burada deneyelim. Bu efektsiz hali, denizin suyun rengine bir bakın. Bu da efektli hali. Yani şöyle hızlı hızlı geçiş yapıyorum. Bu şekilde otomatik olarak e, bu ayarı kullanırsanız bundan sonra videolarınız çok daha canlı olacaktır. Abone olmayı unutmayın. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.